Sigara içmenin hükmü nedir? Bununla alakalı esasında videomuz vardı. Fakat farklı mutalalar neticesinde özellikle genç kardeşlerimiz şunlar cevaz veriyor, bunlar haram diyor. Acaba ne yapayım, caizdir deyip de yola sigarayla devam edeyim mi diye tereddüt edenler var. Kardeşlerim, sigaranın hükmünü vermeden önce şunu söyleyeyim. Sigara İslam dünyasına, İslam coğrafyasına Hicri 10. asrın sonlarına doğru 11. asrın başında o zamanlar sigara giriyor. O zaman Müslümanlar sigarayla tanışıyorlar. Osmanlı yurduna da sigarayı ilk getiren İngilizler, onlar getiriyorlar. Mağrip tarafına Yahudiler getiriyor. Batılılar sigarayı içiyorlar. Bakıyorlar ki doktorları ölen adamların içini açıyorlar, sigara çok içenlerden. Bakıyorlar ki onların ciğerleri normal insanlar gibi değil, hekimler yapıyor bunu. O zaman sigara çok zararlı diyorlar. İslam dünyasına 10. asırdan sonra sigarayı sokuyorlar ve yayılıyor. Peki ulemamız sigarayla alakalı 3 farklı hüküm verdi. Mubah diyenler var, mekruh diyenler var, haram diyenler var. İmam Nabulsi gibi mubah diyenler var, hatta bununla alakalı eseri de var. Peki neden? Çünkü sigaranın zararını bilmiyorlardı onlar. Sigaranın zararını fakih bilemez. Doktor sonuçlara bakar, sigara bu adamı şu hale getirdi der. Ona göre sonucu ortaya koyar, ona bakan fukaha da hükmünü verir. Yani dolayısıyla sigara mekruhtu diyenler ya da mubahtı diyenler bugün doktorların vermiş olduğu o neticeleri görmemişlerdi. Mekruh diyenler neden mekruh dediler? Onlar da sarımsak, soğan gibi şeyler yiyenler Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem mescide gelmesinler buyuruyor. Çünkü melekler bile müminlerle beraber eza görürler. Soğan sarımsağa benzetiyorlar. Kokusu cihetiyle mekruh diyorlar. Ama zararını bilmiyorlardı. Bugün sigaranın zararını biliyoruz. Öldürücü olduğunu söylüyorlar. Sigara paketlerinin üzerine de bunu yazmışlar. O halde fukahamız, kardeşlerim, bütün bu hususları öne alarak diyor ki sigara haramdır. Haram. Ama içki gibi bir haram değil. İçki doğrudan nasla sabit olmuş. Sigara ise zararları cihetiyle baktığınız zaman haram.
Adam içiyorsa inşallah ibadetleri onun günahına kefaret olur. Ama haram kardeşlerim. Kim haram olduğunu söylüyor? Eski ulemada Hanefilerden Şurumbulali haram diyor. Hanbelilerden Buhuti haram diyor. Şafiilerden Gazzi İbn Allan haram diyor. Efendim Malikilerden haram diyen fakihler var. Maliki fukahasından da haram diyenler var. O halde onlar önce yaşayan alimler. Ama bugüne geldiğiniz zaman doktorlar neticelerine bakıp fukaha hep haram diyor. Neden haram diyor? Birinci husus kardeşlerim, sigarayı içtiğinde adam insana bir sarhoşluk veriyor. Yani nasıl içki içmek haramsa sigarada da insana sarhoşluk veren bir yön var. İlk aldığında böyle bir hususa şahit oluyorsunuz. Efendim nereden söylüyorsunuz? Ben o kadar içiyorum, sarhoş olmadım. Kardeşlerim, sigara bedenimize bir katkısı yok. Yedi aldığı zaman insan sigarayı içtiğinde karnı doymuyor. Peki neden alıyor? Sigaraya o insanı bağlayan nedir? İşte o uyuşturucu olma özelliğidir. Alkol gibi kendine çekiyor. Birincisi onda bir sarhoş etme özelliği var. İkincisi kardeşlerim, sigarada insanı sakinleştiren bir yön var. Bu da narkoza benziyor. Yani insan bir anlamda sanki uyuşturucu alıyor. Hani tam uyuşturucu demiyorum ama sakinleştirmesi cihetiyle baktığınız zaman bunu görüyorsunuz. Zaten adam bunun için daraldığında gidiyor, sigara içiyor. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den sahabe-i kiram naklediyor. Nehana Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem an kulli muskirin ve muftirin. Peygamber aleyhisselam bizi her türlü sarhoş ediciden ve uyuşturucudan nehyetti. Nehana Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem an kulli muskirin ve muftirin. Nehana Resulullah. Efendimiz nehyediyor. Uyuşturucudan da sarhoş edici her şeyden de. Üçüncü, sigaranın haram olmasının üçüncü delili kardeşlerim, Allah Teala ve la tektulu enfusekum, canınıza kıymayın, kendinizi öldürmeyin buyuruyor. Sigarayı içen birisinin işte ciğeri, sair organları, solunum sistemi nasıl zarar görüyor? Sonuçlar ortada. Yani sistemi, insan sistemini sigara çökertiyor, çökertiyor. O hale getiriyor. Bir akşam hastanede kalmıştım. Dışarıda birisi, yaz gecesiydi. Sürekli öksürüyor, bir şeyler söylüyor. Sabah namazı vakti bir türlü onun ne söylediğini öğrendim. Ne diyor dedim o bahçede olan başka birisine. Dedi ki kahrolası sigara, beni ne hale getirdin? 40 yaşlarında birisi ama sigara onu artık nefes alamaz hale getirmiş, öksürmekten duramaz hale getirmiş. Allah Teala da can size emanet, o cana kıymayın buyuruyor. Dördüncüsü İbn Abidin rahmetullahi aleyh Osmanlı Devleti'nden bir kararı nakleder. Osmanlı Sultanı sigara içmeyi, satmayı yasaklıyor. Neden? Meşihattan aldığı bir fetva ile. Dolayısıyla Osmanlı Devleti meşihat sigarayı haram görüyor. Hani çıktıktan sonra Osmanlı Devleti'ne gelince böyle bir mutala serdediliyor. Beşincisi kardeşlerim, Allah Teala yiyin için ve kulu veşrabu ve la tusrifu, israf etmeyin buyuruyor. Yani sigara içiyor birisi ama onun bedenine sigaranın bir faydası yok. Şurada malını yakmış, gemisini batırmış, öteki adam da parasını almış, onu duman yapmış. Arada bir fark yok. Yani Allah Teala yiyin için ama israf etmeyin. Sigarada beşinci olarak israf boyutu var. Sigaranın haram olmasının altıncı delili ise Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem soğan yedi birisi, sarımsak yedi. Bu adam camiye gelmesin buyuruyor. Cemaate gelmesin. Yani ağzı kokuyor olduğu müddetçe. Neden? Eza veriyor. Peki bir adam sigara içiyorsa hanımına eza veriyor. Etrafındakilere eza veriyor. Yani zulmediyor millete o ağız kokusuyla ortamı koktarak. İşte bütün bunlara baktığınızda eski alimlerimiz bugün doktorların sigara içenlerdeki sigaranın o tahribatını bir takım tıbbi aletlerle görüp ortaya çıkardığı gibi Eski doktorlar buna sahip olmadığından fukahaya diyorlardı ki fakihlere sigaranın bir zararı yok. Onlar da mubah diye fetva verenler vardı onların içinde. Ama bugün bütün doktorlar diyorlar ki sigara kesin zararlıdır, öldürücüdür. O halde kardeşler, genç kardeşlerim, sigara haramdır. Haram, içmeyeceksiniz. Allah Teala ümmeti, Müslümanları sigaradan muhafaza buyursun.